Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Hamas'ın Siyasi Büro Başkanı İsmail Heniyye ile Hizbullah'ın üst düzey komutanlarından Fuad Şükür'ün suikastlarının ardından İsrail halkı arasında artan bir endişe ve tedirginlik hakim. İran'dan gelebilecek olası misillemelere karşı hazırlık yapan İsrailliler günlük hayatlarını bu belirsizlik ve korku üzerinden yeniden şekillendiriyor. İsrail'de devlete yakın bir kaynağa göre bu dönemde halkın yaşamında gözle görülür değişiklikler yaşandı. Habere göre Heniyye suikastının ardından özellikle gıda stoklama eğilimi ön plana çıktı. İlginç bir şekilde dondurma satışlarında %260 gibi çarpıcı bir artış yaşandı. İsraillilerin bu gergin dönemde dondurmaya yönelmesi belki de bir tür stresle başa çıkma yöntemi olarak yorumlanabilir. Dondurmanın ardından en çok talep edilen ürünler arasındaysa %140 artışla ton balığı, mısır ve turşu gibi konserve yiyecekler yer aldı. Tel Aviv başta olmak üzere İsrail genelinde restoran ve kafelere olan ilgi de ciddi şekilde azaldı. Habere göre Tel Aviv'deki ünlü restoranlardan birinin hafta sonu rezervasyonlarında %50'lik bir düşüş yaşandı. Endişeli İsrailliler arasında psikolojik destek arayışı da büyük ölçüde arttı. Psikolog ve psikiyatristlerden randevu almak son günlerde oldukça zorlaştı. Ortalama bir psikolojik danışmanlık seansının bedeli ise 450 şekel, yaklaşık 122,5 dolar seviyesine yükseldi. Haberde bir psikoloğun ifadesine göre bu dönemde psikolojik danışmanlık hizmetine olan talepte çılgınca bir artış yaşandı ve uzmanlar uzun saatler çalışmak zorunda kaldı. Ayrıca ülkede uyku ilacı ve sakinleştirici ilaç talebinde de %30'luk bir artış gözlendi. Birçok uluslararası havayolu şirketinin Tel Aviv uçuşlarını durdurması İsraillileri yurt dışına seyahat etme konusunda zor durumda bıraktı. Bu durum binlerce İsrailli'nin yurt dışında mahsur kalmasına neden olurken bazıları Corendon Europe gibi uçuşlarını sürdüren havayolu şirketleri aracılığıyla yurt dışına çıkmak için rezervasyon yaptırdı. Bu tür sıkıntılar İsrail'in daha önce Türkiye'yi boykot etmeye başladığında da yaşanmıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İsrail'e karşı sert söylemleri sonrasında ülkede Türk malı tüketmiyoruz kampanyası başlatılmıştı. Bu kampanya büyük perakende zincirlerinin market raflarından Türk ürünlerini indirmesine neden oldu. Ancak bu karar İsrail'de büyük bir krize yol açmıştı. Birçok ürün %50 oranında pahalanmış ve market rafları boş kalmıştı. Özellikle domates kara borsaya düşmüş ve tedarik sıkıntısı yaşanmıştı. İsrail şu an bugünleri bile mumla arıyor diyebiliriz.